on dört Mayıs'ta Ziraat Türkiye Kupası finaline ev sahipliği yapacak olan Gaziantep'te baklava üretiminde büyük bir artış yaşanırken şehre gelmesi beklenen ortalama otuz bin taraftar için yaklaşık yirmi ton baklava satışı bekleniyor.
Ülkemizin iki güzide takımı Trabzonspor ve Galatasaray'ın Gaziantep'imizde yapacağı final maçı için esnaflar olarak ve vatandaş olaraktan sabırsızlıkla o günü bekliyoruz. Dün Gaziantep Valimizin önderliğinde yapmış olduğumuz toplantı ve neticesinde yapacağımız toplantılar genelinde hem şehrimizde gelecek olan misafirlerimizi en güzel şekilde hazırlamak, karşılayabilmek için hijyenden tutunuz da fiyat politikasından ve gelen müşterilerimizin ve misafirlerimizin memnun ayrılabilmesi için gerekli tüm çalışmalarımızı bize düşen ne varsa son derece titizlikle yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii Gaziantep'imizde yirmi beş bin bir misafirimizin, bu tabii günübirlik olmayacak. En azından bir gün önceden gelip bir gün sonradan dönecek şekilde en azından o güne özel bize bir bayram sevinci yaşatacağını umuyoruz. En azından Gaziantep genelinde bir yirmi tona yakın bir baklava ve bunun akabinde de kebap çeşitlerimizin satışını yaparaktan gastronomi şehrine yakışır bir şekilde inşallah misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlayacağımızı umuyoruz. Gastronomi başkenti olan Gazi şehrimizde birbirinden kıymetli misafirlerimizi ağırlamaktan onur duyacağız. Yeni bir e, turizm sezonumuz başlıyor. Bu Galatasaray Trabzonspor maçından ve akabinde tüm vatandaşlarımızı Gazi şehrimize bekliyoruz. Hem gastronomi hem tarih alanındaki birbirinden lezzetli, birbirinden görsel olaraktan süper olan Gaziantep'imize herkesi bekliyoruz.
Gösterdim mi?